Sabah körüyle uyandığında kuşun yanına bir serçe geldiğini görmüş.
Defne ne yapıyor bir bakalım arkadaşlar. Ya anneciğim, kitap mı okuyorsun sen?
Aa, evet anne. Dersim vardı ya, dersimi okuyorum.
Aferin sana.
Anne hatta öğretmenimi aradım da mola demişti. Mola, mola için bana çivili bir dondurma verir misin?
Ya molada ödül mü istiyorsun dondurma sen?
Evet.
Aferin sana. Madem sen ödevlerini yapıyorsun, kitaplarını okuyorsun. Ben sana güzel yeşil kivili bir dondurma getireyim o zaman.
Tamam.
Tamam, bekle beni burada, geliyorum hemen. Defne çok güzel ders çalıştığı için bu yeşil dondurmayı hak etti arkadaşlar.
Dondurma geliyor mu acaba? Dondurmam geliyor.
Tabii ki. Bak anneciğim, getirdim.
Evet. Aa, üstü de kırmızılar.
Ay. Evet, içi de çilekli mi onun acaba? Galiba çilekli içi de, değil mi? Afiyet olsun bir tanem. Hak ettin sen bu dondurmayı.
Alayım bari.
Ne?
Polis hırsız kaçıyor.
Defne yanında kim?
Hop!
Onun ne işi var burada? Nasıl geldi buraya?
Bilmiyorum.
Dans ediyor.
Anne benim arkadaşım dans etsin ne olacak?
Senin arkadaşın mı?
Hı hı.
O nasıl geldi kızım buraya?
Oradan yiyebileyim dondurmamı.
Tamam. Bir şey soracağım. Nasıl geldi buraya diyorum sana. Nasıl geldi?
Anne üstüm yeşil ve don. Ben yeşil olduğu için anahtarlığım da yeşil olduğu için olabilir mi?
Nasıl yani sen?
Tacım da yeşil olduğu için.
Sen giyindiğin kıyafete göre arkadaşların var ve onlar geliyor mu buraya?
Ne yapar?
İyi de bir şey söyleyeceğim. Ben kapıyı açmadım. Nasıl geldi peki bu buraya?
Bilmiyorum anne, onlar benim arkadaşım.
Korkmuyor musun?
Oradan dondurmamı yiyebileyim.
Ayakları kocaman. Ayakları kocaman, sana basacak.
Anne basıyor.
Defne hayır.
Basmaz o benim arkadaşım.
Defne saçmalama, bunlar gerçek değil ki.
Gerçek değil. Değil.
Gerçek değilse burada ne işi var arkadaşlar? Bu nasıl girdi bizim eve?
Gerçek, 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 gerçek. Benim gerçek.
Defne hayır hayır, aklıma ne geldi biliyor musun? Sen yeşil giydin ve dondurmanı yedin diye mi geldi bu?
Hayır.
Gelir misin bir yanıma? Yanıma gel. Yanıma gel.
Tamam.
Yanıma gel. Onu ver bana. Dondurmayı ver bana.
Al anne.
Ver bana. Hemen üstünde çıkaracağım. Gitmesi lazım. Defne çabuk üstünü değiştir. Çabuk. Arkadaşlar ben Defne yeşil giyince arkadaşım geliyor diyor.
Anne ben bu siyahlıyı istiyorum. Siyahlıyı, siyahlıyı.
Siyahlarımı tamam giyin giyin. Siyah giyin fark etmez anneciğim. Yeter ki gitsin bu evimizden. Evimizden gitsin.
Ama terliğim sıkıştı.
Hadi giyin anneciğim. Anahtarlığını da çıkar. Tacını da çıkar.
Ben de giyinebilirim.
Hiç yeşil bir şey kalmayacak üstünde. Her şeyini çıkar. Ay Hulk sana bakıyor. Nasıl giyineceksin? Arkadaşına söyle arkasını dönsün Defne.
Arkadaşım arkanı döner misin?
Evet sen şu perdenin arkasına git. O arkasını döndü, orada giyin. Tamam ben de gidiyorum, hemen giyin. Kapının orada bekliyorum, tamam mı seni? Arkam dönük bekliyorum, sana bir şey yapmasın. Hemen değiştir üstünü anneciğim.
Tamam.
Defne.
Efendim anne?
Üzerini değiştirirken müzik mi açtın?
Evet.
Hadi annem çabuk değiştir artık.
Tamam anne değişti.
Ay anladım. Siyah giyindin, o yüzden bu şarkıyı açtın sen.
Aa, arkadaşım hoş geldin.
Ne arkadaşı? Ne?
Hadi gel dans
Wednesday mi geldi şimdi de? Defne sana ne oluyor anneciğim? Bu senin arkadaşın değil.
Ana bu arkadaşım.
Nereden çıktı bu arkadaşın?
Ay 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 ay.
Defne nereden geldi anneciğim bu?
Bakın arkadaşım.
Allah'ım arkadaşlar ben...
Ay sen de istersen.
Yok yok ben istemiyorum. Ay gitsin Defne, söyle gitsin. Defne gitsin söyle. Ay sana bakıyor. Arkadaşlar Defne'ye bir şey oldu. Birileri geliyor eve sürekli. Bunlar nasıl giriyor? Defne tamam anladım. Tamam arkadaşın. Tamam inanıyorum sana. Ama lütfen söyler misin gitsin? Lütfen. Anneciğim gitsin. Defne.
Efendim?
Bir şey soracağım ama sessiz olmam lazım. Beni duymasın arkadaşım. Peki sen siyah giydin diye mi Wednesday geldi?
Anne söylemiştim ya.
Ne?
Anne demiştim ya. Benim arkadaşlarıma göre giyiniyorum. Onlar geliyor.
Nasıl yani? Nasıl yani? O yüzden biraz önce Hulk yeşil giydin diye geldi. Şimdi Wednesday siyah giydin diye mi geldi?
Evet.
Defne, saçmalamayın. İmdat. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Ya gitsene evimizden. Ay bir de bana bakıp dans ediyor bu. Ya gider misin? Defne.
Gel gel.
Anneciğim anneciğim öyle kimselerle arkadaş olma. Tanımadığın kişilerle arkadaş olma. Hele ki Wednesday gibi biriyle.
Ay belki sen, belki senin annesi onun arkadaş değilsin de ben de sınıf arkadaşım.
Defne.
Aynı yerde oturuyoruz.
Nasıl? Hulk, Wednesday senin sınıf arkadaşın mı bunlar?
Evet. Türk karakterler benim sınıf arkadaşım.
Anneciğim senin hemen o okuldan seni alıyorum. Hemen o okuldan seni alacağım. Orası nasıl okul öyle?
Anne, tüm karakterler beni görmüyor musun? Ben de karakter giyinip gidiyorum. Serbest oluyorum sana.
O yüzden mi sen hep böyle giyiniyorsun, karakter olmaya çalışıyorsun? Ben de zannediyorum böyle tarz yarattın kendine.
Evet.
Gidiyorsun ve arkadaşlarınla aynı oluyorsun, öyle mi Defne? Defne, hemen okula gideceğim, arayacağım ve konuşacağım onlarla. Seni de git.
Hayır.
Ya kapatın şu müziği, kafam şişti. Kapat şu müziği. Kapatın şu müziği.
Hayır.
Nerede bu müzik kutusu? Hemen kapatacağım.
Müzik kutusu çünkü biz nereden artık biliyor musun?
Nereye koydun?
Hiçbir yerden, çocuk nereden ses geliyor?
Nereden geliyor?
Bilmem.
Wednesday kendi mi açıyor?
Anne tavandan geliyor.
Defne.
Efendim?
Ben bu durumdan çok sıkıldım anneciğim. Arkadaşının gitmesini istiyorum. Acilen. Acilen.
Anne ben üstümü giymem gerekiyor.
Tamam git üstünü değiştir. Yeni bir kıyafet.
Arkamda da Benzer de arkasında arkadaşım.
Hadi. Ay Wednesday arkasını döndü zaten. Sen çabuk bul kıyafetlerini giyin. Çabuk. Pembe giyin evet. Pembe giyin kızım hadi. Pes pembe ol. Defne. Kızım yine müzik açmışsın. Korkutuyorsun beni. Bir şey yok değil mi yine?
İçinde efendim.
Hazır mısın? Giyindin mi?
Yes.
Sen boynum kadar yeter.
Aa, çok güzel olmuşsun annem. Oh be. Hulk gitti, Wednesday gitti. Benim kızım geldi. Çok mutluyum ha.
Anne ayıp oluyor. Arkada arkadaşım var.
Ne arkadaşı?
Anne bak.
Wednesday arkamda mı? Ah, bu da kim? Bu da kim Defne?
Arkadaşım yanına döndü.
Bana arkasını dönmüş. Önüne dön, kimsin sen? Bu kim? Bu kim? Burada bir Defne, bir ceylan var burada. Bu bale mi yapıyor? Bu da kim? Bu ne böyle? Ama Defne bir şey söyleyeceğim. En tatlı arkadaşın da buymuş. Defne girmiyor arkadaşın, giremedi.
Şuradan girsene anne. Oradan girsin.
Tamam şimdi giriyor. Aa, oradan bir yerlere bakıyor arkadaşın Defne.
Nerede?
Ay yanında değil demiş. Ay Defne arkasını sana doğru döndü, dans ediyor bu ya. Bu neler yapıyor böyle? Ay şu pencereden bakayım size en iyisi ben.
Bak bir tane tavşan.
Buldum. Üzerini değiştirmeliyiz anneciğim. Üzerindeki olmuş. Aa evet evet. Üstündeki çok kötü olmuş anneciğim. Onu değiştirelim. Arkadaşına çok ayıp.
Hayır anne çok yapıyorum.
Bence değiştirelim üstünü. Hadi yeni bir kombin bul, arkadaşın görsün.
Anne sen benim çıkartmamı istiyorsun şu.
Yo hayır anneciğim. Üstüne bir şey dökülmüş. Çok kötü görünüyorsun. Hadi çıkar anneciğim. Defne hazır mısın?
Tamam. Şunu da yapayım. Anne hazırım.
Aa, kızım neden böyle giyindin? Yılbaşı değil ki bugün.
Anne yılbaşı değil ama arkadaşıma özel giydim.
Arkadaşın kim anneciğim?
Ne duy bir açtan arkadaşıma bak.
Ne?
Arkadaşım. Arkadaşım ayıp olmuyor mu ya?
<laughs> Noel Baba hoş geldin.
Alo arkadaşım.
Defneciğim, sadece yılbaşında gelmiyor mu senin?
Gelmiyor.
Noel Baba yılbaşında gelir ya, bu hep senin yanına böyle gelip gidebiliyor mu?
Evet gidip gidebiliyor.
Ay bana bakıyor.
Sevip de geliyor.
<laughs> Aa, merhaba, hoş geldin Noel Baba, nasılsın? Şaka yapıyor olmalısınız bana. Ama senin burada ne işin var? Benim kızımla koskoca adam nasıl arkadaşlık edebilir ya? Defne bu senin deden yaşında insan.
Yok. Koskoca o adam değil arkadaşım ama erkek arkadaşım.
Defneciğim iyi de bu deden yaşında, farkında mısın?
Hayır.
Sınıfındaki insanlarla arkadaş ol. Arkadaşına bir dakika beklesin. Yanıma gelsene, sana bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki. Arkadaşım bekle.
Gel anneciğim bir şey söyleyeceğim. Anneciğim arkadaşın duymasın, şöyle gidelim, çok ayıp olur. Anneciğim o senin deden yaşında, o senin arkadaşın olamaz, saçmalama. Hemen arkadaşlığını bitiriyorsun, gidiyorsun, konuşuyorsun. Yoksa ben babanla konuşacağım.
Hayır.
Hadi anneciğim çabuk.
Kanka bir şey oldu biliyor musun?
Bir sürü sana geldim.
Defne bu sana gel gel diyor. Bir yere mi götürmeye çalışıyor seni?
O. Tamam geleyim.
Saçmalama. Saçmalama, binme sakın o arabaya.
Bineceğim.
Defne saçmalama. Ay gidiyorlar. Tam gittiler. Ay nerede bu? Defne. Ay Defne'yi de götürdü arkadaşlar bu Defne. Defne çabuk gel buraya Defne. Hah.
Kafanın ucunda geliyorduk ya.
Ay bana şaka mı yaptınız? Ay, arkadaşın da oraya park etmiş duruyor arabasını ya. Aa, hoşça kal diyor sana, bay bay yap anneciğim, gidiyormuş. Gidiyormuş, güle güle, bir daha gelmemek üzere, hoşça kal.
Anne ben tutacağım.
Koskoca insanla nasıl arkadaş gidebiliyorsun? Yaşlı dede, o anneciğim deden yaşında bir insan. Bay, anneciğim üzülme, tamam mı? Yılbaşından yılbaşına görüşürsünüz. Çıkardığıma göre atabilirim artık. <laughs> Hayır Defne, hayır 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 hayır. Arkadaşlar hemen atmam lazım. Attım.
Kardeşim.
Anneciğim bana bak. Sana yeni bir okul buldum, çok güzel. Seni oraya yazdıracağım, tamam mı?
Neyse.
Çok güzel bir okul. Havuzu var, balesi var, jimnastiği var, dersler göreceksiniz. Çok tatlı arkadaşların olacak. Senin gibi hepsi böyle o kadar şirinler ki.
Hayır anne, ben eve okulumu istiyorum.
Olmaz anneciğim. Anlaştık mı? Ama çok tatlı arkadaşların olacak. Tamam mı?
Peki.
Tamam mı? Anlaştık, çak. Aferin sana.
Anne üstümü değişebilir miyim?
Değiştir anneciğim, hadi. Değiştir.
Bu sefer kıyım.
Ben bulacağım bu sefer. Hemen Defne'ye bir kombin bulalım. Aa, bak bu pijama takımı çok güzelmiş. Çiçekli çiçekli. Hadi gel bunu giyelim.
Tamam.
Olur mu? Hadi giyin bunları anneciğim.
Tamam.
Attım yatağına. Al giyin.
Anne ben.
Arkamızı dönelim biz arkadaşlarla. Hadi. Ay arkadaşlar. Şimdi Defne üzerini değiştirirken ben ne yapacağım biliyor musunuz? Defne'nin şu ana kadar giydiği bütün kıyafetlerini alıp çöpe atacağım. Arkadaşlar bütün giydiği kıyafetleri topladım. Şimdi hepsini çöpe atacağım.
Anne ne yapıyorsun?
Ee, anneciğim bu kıyafetlerin hepsini yıkamaya atacağım. Giyindin ya anneciğim, o yüzden.
He tamam.
Tamam mı?
Yoksa yoksa bu şekli nasıl yapabilirsin?
Anneciğim kirli sepeti kırılmış da bunu banyoya böyle bırakacağım. Anneciğim ben bunları banyoya bırakıp geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar Defne görmeden hepsini. Evet kurtulduk. Oh be arkadaşlar, bütün kıyafetlerden kurtuldum. Ama Defne'nin haberi yok, sakın çaktırmayın. Anneciğim gelebilir miyim odana? Hazır mısın?
Gelebilirsin, hazır.
Aa, çok güzel olmuşsun aşkım. Ben de senin kıyafetlerini yıkamaya attım. Bir yıkansın, temizlensin aşkım.
Tamam anneciğim, böyle giyinmişsin sen çiçekli çiçekli ama <laughs> bir arkadaşın gelmedi değil mi? Şöyle bir bakayım odaya yani. Bir arkadaşın şu an için yok. Evet, arkadaşı falan gel. Gelmemiş. <laughs> Hiç arkadaşın gelmemiş, ne güzel.
Anne benim uykum biraz geldi.
Oo tamam aşkım, çok yoruldun. Yat sen uyu uyu kızım. Belki sabaha düzelir Defne arkadaşlar.
Anne ne diyorsun sabaha düzeli diyorsun. Yani bir daha gelecekler Noel Baba falan.
<laughs> Hayır. Günaydın arkadaşlar. Defne'yi bu uyandıralım. Güzel bir kahvaltı edelim hep birlikte. Hadi bakalım. Defne. Defne Derin anneciğim. Günaydın aşkım. Hadi uyan.
Anne arkadaşlarım mı geldi?
Yo anneciğim, kahvaltı edeceğiz. Arkadaşların mı gelecekti ki?
Anne arkadaşlarım gelecekti.
Kim?
Anne arkadaşlarım gelecekti, unuttun mu?
Hayır anneciğim, arkadaşlarınla falan görüşmedik, sözleşmedik, saçmalama.
Anne ben sözleşmiştim ya.
Ne zaman? Ne zaman sözleştiniz?
Orada.
Anneciğim saçmalama, dün baba sen ben pikniğe gittik ya.
Anne ama sözleşmiştik diyor.
Almira mı geldi dün?
Hayır anne, anne gelmedi. Hulk gelmişti, Wednesday gelmişti, pembe bir tane arkadaş gelmişti.
<laughs> Defne ne diyorsun anneciğim sen, şaka mısın ya?
Anne gelmişti ama.
Bebeğim, dün akşam uyurken ben sana masal okumuştum. O masalda böyle kahramanlar vardı. Sanırım sen bir rüya gördün.
Annem sözleşmiş.
Biz insanız, nasıl arkadaş olacaksın sen onlarla anneciğim?
Ya arkadaşım neden o zaman olmadı? Keşke daha çok olsaydı.
Ay iyi ki de gerçek olmamış. İyi ki de onlar senin gerçek arkadaşın değil.
Evet anne ya.
Tabii ki de anneciğim, onlar gerçek bile değil, kahraman.
Evet.
Evet sen...
Benim arkadaşlarım var ki.
Evet, bir sürü arkadaşın var senin zaten. Bir daha Defne uyurken böyle masallar okumayacağım. Çünkü rüyasına girenlere bakın ya. Keşke rüyanı görebilseydik Defne. Keşke görebilseydim. Acaba ben neler yapmışım? Çok merak ettim rüyanı anneciğim.
Hadi anne kahvaltıya.
Hadi kahvaltıya.
Tamam.
Koş bakalım.
Neler var kahvaltıda?
Senin sevdiğin şeyler var.
Yupi.
Pankek bile var.
Aa.